Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane ürün incelemesi yapacağız. Ürünümüz Logitech'in artık klasikleşmiş olan ürünü F710 Gamepad arkadaşlar. Şu şekilde ürünümüz. Arkadaşlar ben bunu ikinci el olarak aldım. Öncelikle onu söyleyeyim sizlere. Ve hani birazcık böyle ikinci elde nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve de hani ufak bir driver nasıl kurulur, bir de çok basit bir şöyle hemen ekranda bir size oyun testi yapacağım bir tane. Artık hangi oyun denk gelirse görebilirsem büyük ihtimal Horizon Zero Dawn yapacağım arkadaşlar. Aklımda o var çünkü. Neyse arkadaşlar, şimdi öncelikle şöyle kolumuzu size göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz üzere biliyorsunuz zaten D-pad'ler, işte analoglar, işte mod tuşu, geri tuşu. Burada arkadaşlar buna bastığınız zaman Xbox şeyi açılıyor. Bilgisayarınızda eğer kuruluysa. Burada şeyi başlatmak için tuş, kolu ama normalde eğer oyunlarda basarsanız da işte menü falan açıyor. Burada da titreşimi açıp kapatma tuşu, iyi biliyorsunuz X, Y, B, A o tuşları var. Burada da R1, R2, L1, L2 tuşları var. Şurada da arkadaşlar X input ve D input tuşları var. Şu şekilde hemen bir de arkasını çevirelim. İşte şurada yine bilgileri var. Şunu çektiğiniz zaman arkadaşlar şu arkadan pille çalışıyor. Pilini ben daha test edemedim uzun süre ama büyük ihtimal bir uzun kullanım testi yapacağım sizlere. Böyle birkaç hafta kullandıktan sonra. Şimdilik bir daha bir veya iki gün olmadı daha elime geçeli. Şu şekilde arkadaşlar şöyle pillerini takıyorum. 1.5 voltluk pil olmasına dikkat edin. Hatta şöyle gösterebilirsem size göstereceğim. Pilin markasını biraz iyi alırsanız olabilir. Ben bu denk gelebildi. O anki durumda aceleydim. Satıcının falan vakti yoktu. Anca bu şekilde bir pil bulabildim. Çok biraz şey kaldım bu konuda. Kötü oldu ama bir tane dörtlü aldım işte. Ne kadar artık idare ederse beni, ondan sonra zaten biraz daha düzgün bir pil alırım. Şu şekilde de bir tane 2.4 GHz nano alıcısı var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu ürünün yanında normalde şey geliyor. Nedir onun adı? İsmini unuttum onun arkadaşlar. Bir tane uzatma kablosu geliyor. Bir tane dişi, bir tane erkek şeklinde USB kablo geliyor. Ama onu ben satıcıya sormayı unuttum. Çok da önemli değil. Zaten benim elimde olacaktı. Olmasa da zaten çok da pahalı bir şey değil. Hemen alabilirsiniz. O daha çok arkadaşlar kasanın bu arada arka kısmına takarsanız geçerli bir şey. Normalde eğer şuraya ön kısmına zaten benim öndeki USB 3.0 girişine takıyorum ben. Çok da fark etmez zaten 2.0 destekliyor da şey. 3.0'a da taksanız da çok bir şey değişmez. Bu arada bilgisayarda biraz önce eğer duyduysanız ses geldi. Şu şekilde tekrar geldi. Şuna mesela arkadaşlar şu an kol açık mı onu da bilmiyorum. Şöyle bir basalım start tuşuna. Gördüğünüz gibi ışık yandı söndü. Buradan Logitech tuşuna bastığım zaman şöyle gösterebilir miyim size? Hatta şöyle yapayım mesela, bakın. Şu şekilde gördüğünüz gibi Xbox açıldı arkadaşlar. Yani Xbox'ın ekranı açıldı. Şimdi arkadaşlar öncelikle size bir driver'ını göstereyim. Şu şekilde şuradan öncelikle bir Opera'ya gireyim. Hemen biraz da sallanıyor arkadaşlar video. O yüzden de kusura bakmayın.
Bu arada arkadaşlar, bir de şey demiştim ben size. Onu yazarken bu arada buraya Logitech F10 yazılım diye. Pardon, F710 yazılım diye. Windows etkinleştirme videosu gelecekti ama arkadaşlar maalesef onu çekemeyeceğim çünkü YouTube biraz bunlara karşı olduğu için sonradan şey yaptım. O yüzden maalesef onu çekemeyeceğim arkadaşlar. Buradan support kısmına tıklıyorsunuz. Request support tıklıyorsunuz. Sizde Türkçe de olabilir bu arada. Yalnız ufak bir sorunumuz var. Ben yanlış yere girdim. Request support değil, support değilmiş. Çünkü ben de bulana kadar biraz zorlanmıştım ama view all downloads desek şuradan da gaming'i seçebiliriz. Aynen böyle böyle yapabiliriz bence. Buradan da neredeydi bu gamepad kısmı? See more, see more diyelim. Buradan sadece mouse çıktı. Buradan controller'lara tıklasak. Aynen. Buradan tekrar controller'lara tıkladım. Ben de bayağı zor bulmuştum. Buradan da F710'u seçtim. Bu arada arkadaşlar, wireless bir dediğim gibi zaten 2.4 GHz'de mantıken wireless oluyor. Buradan indirilenler kısmına gelince Türkçe çevriliyor. Ne alaka anlamadım. Windows 11 için bir yazılım yok. Windows 10 için var. Siz bunu indirin arkadaşlar öncelikle kablosuz işte Gamepad F710 Connect diye. Sonra da şurada Logitech Gaming Software diye bir şey var. Bunu da indirin arkadaşlar. 64 bit olarak indirin bu arada. Zaten sizde 64 bittir ama siz yine de 64 bit olarak indirin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir geleyim. Nereden? Şöyle bilgisayarım kısmına geliyorum. İndirilenler kısmına geliyorum. Buradan zaten iki tane çıktı gördüğünüz gibi. Öncelikle F710 şey seçiyorum. Şuradan continue diyorum arkadaşlar. Zaten şöyle hemen çıktı ekranda. Arkadaşlar burada bir eşleştirme var. Bu arada bunu yapmadan önce bilgisayarınıza bağlamış olmanız gerekiyor. Bilgisayarınıza bağlamadıktan sonra arkadaşlar şöyle USB portunu söküyorum ben zaten direkt. USB portunu söktükten sonra ses geldi. Sonra ters çeviriyorum ve bataryanın bir tanesini söküyorum arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bataryanın bir tanesini söküyorum. Zaten şöyle ekranda şöyle göstereyim ben de. Pardon, şöyle gösterdiğim zaman, söktüğüm zaman bataryanın bir tanesini sökebilirsem tabii. Şu şekilde. Şimdi bataryayı da söktükten sonra tekrardan dongle'ı takıyorum. USB dongle'ını. Ve ekranda şimdi hemen mouse'un orada 30 saniye içinde bataryayı tekrar takın diyor. Ve tekrardan bataryasını takıyorum arkadaşlar. Şu şekilde tekrardan bağlandı gördüğünüz üzere. Ve connect dedi. Buradan da done bastıktan sonra tekrardan bilgisayarıma geliyorum. İndirilenler kısmına geliyorum. Bu kez de şöyle göstereyim hatta size LGS 510 diye var. Setup kısmı çıkıyor. Evet diyorum arkadaşlar. Bu arada bu süre zarfında arkadaşlar birazdan göreceksiniz zaten de. Ben yine şimdi şey yapayım. Buradan öncelikle next diyorum. Ben zaten kurmuştum ama büyük ihtimal tekrar kurabilecek miyim? Onu denemiş olayım en azından. Şöyle. Tekrar install diyorum.
Buradan tekrar done diyorum. Buradan hemen çıkıyor şöyle. Ama burada ufak bir sorun var arkadaşlar. Böyle kaldığı zaman şey yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Ben de ilk başta ne olduğunu anlamadım. Sonradan X input modundan D input moduna çevirmeniz gerekiyor. Şuradan şöyle X input'tan D input yapıyorum. Sonra tekrar dene diyorum arkadaşlar. Pardon, yeniden dene diyorum. Gördüğünüz üzere hemen geliyor. Ondan sonra buradan Options'a basıyorum. Buradan, pardon, Options değil herhalde. Tam şu an unuttum orayı. Pardon. Device kısmından Game Controllers kısmına geliyorum. Buradan özellikler diyorum ve şu şekilde gördüğünüz gibi geliyor. Bunu arkadaşlar bu arada siz şeye gitmeden yapabilirsiniz de. Nasıl diyeyim size, bu ilk baştaki gösterdiğimi değil, bu LGS 510 kısmını, yani şu an kurduğum yazılımı siz Logitech'in, yani daha doğrusu örnek veriyorum. Mesela siz de gittiniz ikinci el almak istediniz. Çünkü sıfır fiyatı 900 liraya geçmiş. Ben bu şekilde 500-520 lira civarında bir şey aldım. Temiz de bir cihaz bu arada. Bir de ne alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini aslında şu anda söylemiş oluyorum. Buradan gördüğünüz gibi mesela D-pad tuşlarının mesela yukarıya basıyorum, gördüğünüz gibi orada ok oluyor. Şu şekilde çapraz basıyorum. Mesela şu şekilde bastım oluyor. Aşağı basıyorum. Alt sağ çapraz basıyorum. Sol alt çapraz basıyorum. Joystick mesela soldaki joystick'i şu şekilde gördüğünüz gibi hareket ettiriyorum. Bunlar oluyor. Sonra mesela back tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi titriyor. Alttakine basıyorum tekrar. Alttakine basınca çalışmıyor. <laughs> Pardon, o mod tuşu zaten arkadaşlar. Mod tuşu da bu arada arkadaşlar buradaki D-pad'le analoğun yerini değiştiriyor. Sonra şuradan zaten vibrasyon tuşu var. Bunu da zaten basmama gerek var mı bakayım. Gözükmüyor zaten o da. Tekrardan açayım titreşimi. Burada zaten start tuşu var gördüğünüz üzere. Şimdi buradan şöyle bastım, gördüğünüz gibi geliyor. Yukarıdakine bastım, geldi. B basıyorum. Buna basıyorum, oluyor. Sonra diğer alttaki analoğu hareket ettirme attırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şuradan mesela L1'e basıyorum. Gördüğünüz gibi bu arada titriyor da cihaz. L2'ye basıyorum. Aynı şekilde yine titriyor. Şuradan tekrardan R1 veya da tam karıştırıyor olabilirim. Tam tersi de olabilir. Sonra takılmayın. Sadece çalışıp çalışmadığını görebilirsiniz. Bu arkadaşlar şeyleri bu kadar. Yazılımı ve kurulum şekli bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra bunları kapatıyorum artık. Bununla işiniz bitiyor. Yazılımdan zaten bu arada büyük ihtimal yön şey pardon tuş ataması falan da yapabiliyorsunuz diye biliyorum ama ben çok ihtiyaç duymadım. O yüzden kullanmıyorum şahsen. Şu şekilde arkadaşlar, nasıl görebilir misiniz bilmiyorum ama temizlik biraz çizikli falan var. Ben geldikten sonra kolonyayla falan bayağı bir temizledim güzelce. Bayağı yine bir temiz bir cihaz oldu. Bir sıkıntısı yok şu an tuşlarında falan. Alırken de arkadaşlar çok kullanılmamış hani olmasına en azından dediklerine Dikkat edin işte, ne kadar şey de olsa, hani yalan da söylenebiliyor olsa en azından siz elinizden geldiğince dikkat edin arkadaşlar. Şuradan da oyunlar kısmından Horizon Zero Dawn'ı açıyorum arkadaşlar. Hemen ufak bir 1-2 dakika kadar bir şey oynayacağım. Kolla. Bu arada oynaması da kolla falan daha eğlenceli biliyorsunuz zaten bu Horizon Zero Dawn, Last of Us, God of War, Uncharted, bu tarz oyunlar, Spider-Man, bunlar hep Sony'nin oyunları olduğu için, Sony de PlayStation'a bunları çıkarttığı için arkadaşlar, zaten o yüzden bu kollarla oynaması çok çok daha eğlenceli. Ama alışmanız gerekiyor tabii ki. Ben ilk başlarda biraz zorlandım. Hani hala da zorlanıyorum. Bayağı da zorlanıyorum ama biraz da alışmanız lazım. Şuradan hemen şu an mouse, pardon, klavye mouse'da ama buradan tekrardan A'ya bastığım zaman olmuyor. Çünkü büyük ihtimal açık değil. Açık değil mi? Yok. Açıklıkla alakası yok sanki. Şunu bir tekrardan şeyini söküp takayım. Dongle'ını. Şöyle. Tekrardan, pardon. Neden? Ha, bunu daha önce de yaşamıştım. Çünkü D input modunda arkadaşlar. Bunu X input'a çekeceksiniz tekrar daha sonrasında. Ve bastığınız zaman yine olmayacak. Neden? Bilmiyorum. Evet, şu an tekrardan bir dongle'ı söküp takayım. Ben de tam olarak işte dediğim gibi arkadaşlar bilmediğim için en azından pil mi oturmadı diyeceğim de yok, pil de takılı. Bakayım, X input'a da geçirdik. Bir dakika arkadaşlar, ben bir geleyim. Arkadaşlar tekrar geldim. Zaten olmuş. Ben hala oldurmaya çalışıyormuşum ama zaten olmuş. Şimdi şuradan bir de nasıl bir şey deneyebiliriz? Şu şekilde burada bir tane benim telefon tutucum var da bununla bir denemek istiyorum. Şöyle bakayım bir yapabileceğim mi? Umarım ekranı biraz gösterebilirim sizlere tuşlarla birlikte. Şu şekilde yapayım. Ben zaten dediğim gibi yine arkadaşlar size uzun kullanım testi yapacağım bunu. Yani göstereceğim size. Şu şekilde bir tuş sıkıştırmadan eğer bir de yapabilirsem. Tamam. Şu şekilde şöyle. Birazcık aşağıdan izleyeceksiniz arkadaşlar ama idare edin. Kusura bakmayın. Hatta ben şöyle bir bakayım ama nasıl gözükecek ona da. Eh be, idare eder. Yani şöyle arkadaşlar, şimdi ben de şöyle göstermeye çalışacağım sizlere. Şöyle hatta biraz daha aşağıdan yapayım bunu. Biraz da şöyle D-pad falan tuşları göstereyim. Şu an mesela arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi analogla hareket ettiğimiz zaman ediyor. Mod tuşuna bastığım zaman da şu şekilde gördüğünüz gibi D-pad ile hareket etmeye başlıyor.
Şurada burada mesela bastığım zaman örnek veriyorum haritayı açtı. Buradan start'a bastığım zaman normal menüyü açtı. Yine B tuşuna basarak falan geri yapıyorum. Bu arada Horizon Zero Dawn da çok güzel bir oyun arkadaşlar. 15 saati devirdim hala da. Daha hikayede ne kadar bir yol kat ettiğim konusunda hiçbir fikrim yok. Daha hala da çok eğlenceli. Şöyle gideyim mesela. Buradan mesela şu an koşu arkadaşlar. Bayağı da dik bir yamaçtaymışız. Şu an buradan bastığım zaman normal analogdan bir de analogun üzerine bastığım zaman analoglarda da tuşlar olduğu için hem yön tuşları olarak kullanabiliyorsunuz hem de basabiliyorsunuz üzerlerine. Öyle olmuş yani diyeyim. Ve bu şekilde tekrardan koşabiliyorsunuz da. Bununla da bastığım zaman mesela bu bir şey var. Odak diye bir şey var. O açılıyor oyunda. Şuradan tekrar yüzüyorum. Arkada aşağıda da makineler var. Bir tanesiyle VS atmayı deneyeceğim ama çok yüksek sanki burası. Buradan atlarsam ölür müyüm bilmiyorum. Bu titreşim olayı çok iyi arkadaşlar ya. Ben aşırı beğendim onu. Aynen öldük. Maalesef çok yüksek kaldı. Aşağıdan gitmem gerekiyormuş. Tek arkadaşlar belki dezavantaj ne diyebilirsiniz? Orada mı? Yaban domuzu varmış. Şunu da öldürelim bari. Böyle değil. Üretemiyorum. Bu analoglarla da ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar sadece şu arkadaki L1 ve R2 tuşları biraz sert olmuş. Hala biraz da kullanımı da zor benim için de. Daha şey yapmaya çalışıyorum. Alışmaya çalışıyorum yani ben de. Ve gitti.
Low and quiet does it.
Yani. Arkadaşlar dediğim gibi bu video bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve eğer almak isterseniz hani benimle yorumlardan iletişime geçebilirsiniz. Her türlü elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.